Çeşme ve şeker. Amina'nınkiler saf altın mı kaplı? Vay be! Bu sana bir servet kazandırmış olmalı. Zavallı Jess. Bu bir şey değil. Daldırmaya başlamalıyız. Amina çeşmeye altın eklemeden olmaz mıydı? Kızım, paradan mı yoksa başka bir şeyden mi yaratıldın? Bir çeşit para ağacı tohumu mu buldun yoksa? Ama kahretsin, bu harika bir çeşme. Kesinlikle <laughs> daldırmalıyız. Sadece üzgün bir tek çikolata olsa bile. Göreyim seni. Güzel mi? Nefis. Jess. Ah, zengin olmadıkça daldırmak yok. Hey, bu hiç adil değil. Pekala. Jesse çeşmeyi kapatır. Bay Koruma bu işi çözebilir mi? Hmm, peki, bir süre düşünmeliyim. Lanet olsun. Pekala, gizem çözüldü mü? Üzgünüm sevgili dostum. Bu istifa mı yoksa? Her defasında onunla oyun oynandı. Onlar hep aynı şeyi yapıyorlar. Daha fazla olmayacak. Ne olursa olsun daha fazla oyun yok. Görüşürüz zengin kız. Açın bakalım. Ha? Bir parça brokoli mi? Mümkün değil. İğrenç. Ah, benimle dalga geçiyor olmalısınız. Mükemmel donutlar. Çok şanslısın. Ve en iyi yanı onları çikolatayla kaplaman gerek. Zavallı Jess tüm bunları izlemek zorunda mı? Aa, Mina? Kişisel antrenörünüz size bu tatlıları bırakmanızı söylemek için burada. New York Moda Haftası için modellik yapmak istiyorsun değil mi? Ah, pekala. Belki sadece bir tane yiyebilirim. Hayır, mümkün değil. Bu yüzden bunların hepsi senin Jess. Kızımızı formda tuttuğun için teşekkürler. Ve Mina, şu brokoliyle yetinmeye çalış olur mu? Hey, sakıncası yoksa birlikte deneyelim mi? Beni mi kandırıyorsunuz? Çünkü bu hiç hoş değil. Hiç hem de. Afiyet olsun. Şerefe, ah çok lezzetli. Nom. İkinci tura hazır mısın? Hadi ama o brokoli kendi kendini yemeyecek. Ah! Ah Jerry, yüzündeki tüm o çikolatalarla konuşamayacağını biliyorum. Hey millet, hadi yiyelim. Bir diş macunu mu? Hepinizin ne düşündüğünü biliyorum ama öyle değil. Bu şey gerçekten şeker. En azından Dolly için. Aa!
Hepsi çok lezzetli. Hey Loli, bir balon yap, hadi. Sakız balonu. <laughs> Dolly, biraz ister misin? Pekala, gökkuşağı kız paylaşmaya hazır. Çok lezzetli. Hmm. O da biraz diş macunu istiyor. Pekala, tabii. Bana bırak. Ah dostum, bu şeyi açmak gerçekten zor. Evet. Ha. Hadi bir vuruş yapalım. Bam! Aa! Çok teşekkürler Dolly. Hey, bu harika. Yani gerçek diş macunu değil miydi? Bu bir çikolataydı. Ve Loli son damlayı aldı. Ah, lanet olsun kızım. Kaçırdın ha. Evet, kötü zamanlama. Hey yo! Tüm bu güzelliklere göz atın. Herkese çikolatalı yumurta. Üzgünüm Rina, biliyorum çok şey almadın ama görünüşe göre kızlarımız çok eğleniyor. Şu yumurtaları parçala. Evet! Om nom. Hadi gömül. Amina. Ah! Ah! Kızımız düzgün ve hazır. Burada ezici olmayacak. Aslında özel birinci sınıf şefi onu yapıyor. İşte hazır. Başka hiçbir şeye benzemeyen bir lezzet. Hmm. Aa, Rina, e, bu çılgınlığı hmm. görüyor musun? Mum? Ne? Bekle. Rina! Bu yumurtaları altına mı çeviriyorsun? <laughs> İnanılmaz. Ah baby, artık herkesin dikkatini çektin. Baksana. <gasps> Altın yumurtalar. Ve siz kızlar hiçbirine sahip olamazsınız. Takas da yok. Hmm, hayır. Para, iPhone, altın. Başka neler olabilir? Ha? Rina, az önce hayatının geri kalanını güvence altına aldın. Ve dahası da var. Şef bile mi? Hepsi senin. Nom. Oh, bu çok kötü. Açın. Çikolata çubukları mı? Altın külçeleri şeklinde mi? Yenilebilir bir lüks. Keyfini çıkarın.
Val! Val, zenginsin. Kanlı canlı altın külçeleri. Bu nasıl olabilir? Seni şanslı kız. Ama maalesef yenilebilir değil. Tabii birkaç dişiniz kırılsın istemiyorsanız. <laughs> Çok komik. Ve çok şanslısın. Buldum. Val ne yapıyor? Pekala. Tamam. İşte buyurun efendim. Ve şimdi bekliyoruz. Bir çikolata çeşmesi mi aldın? Aman tanrım! Ne kadar havalı. Görünüşe göre hala daldırmak için biraz atıştırmalık alması gerek. Neden onun gerçek altınını sahte çikolata altınıyla değiştirmiyoruz? Sinsice. Şimdi Val ödemeye gittiğinde bir sürprizle karşılaşıyor. <laughs> İşte efendim. Paranın satın alabileceği en güzel şey lütfen. Hanımefendi, bu altın neden kelimenin tam anlamıyla ortadan ikiye ayrılıyor ve sanki çikolata gibi? Benimle geliyorsun. kırk üç numaralı hücre sizin için ayrıldı. Tutuklandınız. Süper Kate. Çeşme sana kaldı galiba. Zamanı geldi. Çikolata çantası. Aman tanrım. Kate, çok şanslısın. Modaya da uygun. Son moda özel tasarım bir çanta mı? Siz bayanlar çok şanslısınız. Ha? İçinde bir şey var. Aç bakalım. Şeker! Bu harika. Ve bakın, her türlü makyaj malzemesi var. Hem de çikolatadan, vay canına. Bu kesinlikle Val'ın dikkatini çekti. Çok kıskandı. Hey, ben de istiyorum. Val, neden çantanı kontrol etmiyorsun? Belki seni bekleyen bir ikram vardır. Ha! Aa! Aa! Sende makyaj malzemeleri var. Ama hiçbiri çikolatadan değil. Val, aynaya bak. Öfke nöbetin seni ışıltılı yaptı. İnanılmaz. Aa! Öfke nöbetin seni çikolatamsı bir şey yaptı. <laughs> Ne olacağını sanıyordun? Ah Kate. Her daim hep çikolata. Evet. Ve Kate kızımız için sadece bir tane. Ah kızım. Tracy süper ikramlarıyla çok şanslı. Kate ise daha fazlasına sahip olmayı diliyor. Bu çikolatalar en iyisi ve çok güzel lezzetleri var. Tracy çikolatalarını hazırlamaya başlar. Çok ilginç.
Bu atıştırmalıklarla ne yapacağını merak ediyorum. Aha, şimdi ne var kızım? Süt. Hayır, beyaz çikolata. Aman tanrım. Bu oldukça harika. Tracy nefis görünüyor. Aa! Kate de tamamen aynı fikirde. Muhteşem. Şimdi nihayet yeme zamanı. Bu ilk ısırık en büyüğü. Çok tatlı. Çok lezzetli. Kate, sıra sende. Altın bilet. İnanamıyorum. Geliyor. Kate altın yağmuruna tutuldu. Jackpot biletini buldu. Bununla alabileceğimiz çikolataları hayal edin. Evet. Üzgünüm Tracy. Çikolata kuleniz artık cazip gelmiyor değil mi? Ha. Bir dahaki sefere şans seninle olsun kızım. Bu arada biz de altınlarımızı kemiriyor olacağız. Ha, hiç adil değil. Nutella zamanı. Artık benim dilimde konuşuyorsunuz hanımlar. Şu çikolatanın güzelliğine bakın. Tüm ihtişamını tatmak için de bir kaşığa ihtiyacı var. O bebeği tat ve lezzet dünyasının tadını çıkar. Aa, Tracy ya sen? Kaşıksız yoldan mı gidiyorsun? Aman tanrım. Böyle yemeği sevdiğini biliyordum. Ah Tracy. Bu halini kaçıramazdım. Tracy, hızlı düşün. Öç alma zamanı. Katie'nin Nutella'sında bir yumurta. Bu çok fena. Bu canavarlıktan sonra başka bir seçenek kalmamıştı. Ha, bir fikrim var. Tatlı yapıyoruz. Karıştırıyoruz. Sadece bekleyin. Yakında Tracy'nin Kate'e bir iyilik yaptığını anlayacaksınız. Çikolatalı waffle ne dersiniz? Ah şaka mı yapıyorsun? Onu istiyorum. Tatlı hamuru içine dökün. Oh, vay canına. İşte oldu Kate. Bu harika. Yaşasın. Bu tatlı lezzet senin. Hepsi senin. Bir ısırık al. Teşekkürler Tracy. Kate'e hayatının fikrini verdin. Hah, bir dahaki sefere şans seninle olsun. <laughs> İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Her zaman yeni bölümler çıkıyor. Bu yüzden abone olduğunuzdan ve zile bastığınızdan emin olun. Görüşürüz. Hoşça kalın.